Gördüğünüz gibi burası nedir? Dış kulak dediğimiz bölüm. Şu kulak zarına kadar olan bölge. Orta kulak, örs, çekiç, üzengi denen şu kemiklerin olduğu bölüm ostaki borusuna açılır. Ostaki borusu geniz etinin olduğu bölgeye açılır. Yani içeride bir hava sirkülasyonu var. Ostaki borusundan kulağa kadar açılan bir kanal var. Hemen şu arkada ağzımızı açtığımızda dilciğin arkasında ostaki borusu açılır. Geniz etinin olduğu bölgede. Ağız içiyle kulak dışı arasında bir denge, hava dengesi var. Şu kulak zarı mantardan dolayı, kandida mantarı genellikle enfeksiyon kaparsa kalınlaşır, kalınlaşırsa burada ostaki borusundan dışarı hava girme çıkmaz, dışarıdaki hava da içeri girmez. Hava sirkülasyonu biterse sorun başlar. Yani birçok kulak sorunu var. Şu salyangozun içerisinde tüy gibi şu şekilde hücreler var. Bunlara tüysü hücreler denir. Tüysü. Halının üstündeki iplik gibi birçok tüysü hücre var. Milyonlarca. Bu tüysü hücreleri biraz daha büyütürsek şu tüysü hücreleri besleyen damarlar var ve hemen onlara bağlantılı sinir lifleri, sinir hücreleri var. Yani bu halının üstündeki iplik gibi olan tüysü hücreler dışarıdan gelen ses dalgasını alır, beyne iletir. İletirken herhangi bir darbe, sürekli ve çok yoğun gürültülü ortamda çalışma, asker, polis vesaire vesaire meslek icabı ateşli silahlarla eğitim yapanlarda tüysü hücreler deforme olursa, şekli, yapısı, dokusu bozulursa akordu bozuk saz gibi cızırtı yapmaya başlar. İşte kulak çınlaması böyle ortaya çıkar.